Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni ve çok güzel videoda karşınızdayız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu e, size de önce haber verdiğimiz gibi arkadaşlar kamera aldık arkadaşlar. Ee, bu kamerayı da size tanıtacağız arkadaşlar. Başlıklardan gördüğünüz oldu. Başlıklardan anlayacağınız üzere arkadaşlar.
MediaMarkt'tan aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Arkadaşlar şimdi hemen açıyoruz açıyoruz.
Siz de görün arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bununla daha kaliteli videolar çekeceğiz inşallah arkadaşlar. Ama arkadaşlar tek sorunu var. İçinde arkadaşlar hafıza kartı yok. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hafıza kartı da çalışıyor arkadaşlar. Maksimum en fazla galiba otuz iki gigabayt arkadaşlar. otuz iki gigabayt ve üstü. Yani altmış dokuz, altmış dört gigabayt, yüz yirmi dört gigabayt. Onlardan arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bunu böyle bir koyalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi
Durun ben hemen
Bak bu da kapası.
şuradan
Kapası.
şuradan şöyle bir çıkartalım şu kamerayı. Açalım.
Bunu hiçbir şey olmasın.
Şunu.
Alalım buradan. Bakın arkadaşlar. Şimdi size buraya tanıtayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Burası kamera. Burası kamera arkadaşlar. Burası
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi anlatacağım. Aksiyon kamerası G H dokuz yüz otuz arkadaşlar. Şurada da veririz.
kullanma kılavuzu.
Şurada yazacak arkadaşlar. Hmm.
Arkadaşlar ilk önce burası kameraydı önceden söylediğim gibi. Burası nereydi? Burası dur dur.
Arkadaşlar şurası lens.
Ben tanıtayım.
Şurası arkadaşlar ok. Burası video çekme sinyali arkadaşlar. Ee, burası da şu üst taraf arkadaşlar. Üst taraf menü, alt tarafta arkadaşlar hareket ettirme.
Arkadaşlar.
Aşağı yukarı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar kameramızı bir açalım.
Dur dur daha var da.
Açıkken.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın böyle oluyor ama böyle oluyor ama şey kart yok arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar e, ama şey ne neydi ya? O S D kart mıydı? Hafıza, heh, hafıza kart, hafıza kart arkadaşlar. O olmadan video çekilmiyor arkadaşlar. E, onu alacağız ve video çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi telefona çekelim.
Yakın zamanda alırız arkadaşlar. Birkaç güne. Şimdilik telefondan video çekeceğiz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda sizle bu, bu kamerayla video çekeceğiz. Arkadaşlar şurada bir şarj kablosu var arkadaşlar.
Şarj kablosu var.
Burada da
Buna ait arkadaşlar. Başka şarj kablosu olmuyor.
Bu da arkadaşlar koruması.
Arkadaşlar bir de şarj etmesi için bilgisayara takılıyor arkadaşlar. Bilgisayarın e, bir yeri var. E, kasasına mı? Bilgisayarı her yerine e, dizüstü diz üstünde orada bir yer var zaten arkadaşlar. Masaüstü de e, kasanın orada boşluk var. Oraya takılıyor arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Bunu bilgisayara takıyoruz arkadaşlar ve bilgisayardan bize webcam olarak da gösterebiliriz değil mi?
Evet.
Öyle gösterilebiliyor.
Webcam.
Şimdi birazdan size göstereceğiz. E, istersen ya geçelim.
Ne?
Bilgisayardan göstereceğiz webcam olarak.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şu taraf, şu taraf arkadaşlar. Şunu U S B yerine takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra şu başını görüyorsunuz.
Yani.
Bilgisayarın şu U S B yerine takıyoruz. Ve ekrana
Karanlık ya, o yüzden gözükmüyor çok fazla.
Yine böyle açıyoruz.
Ekran aç. Dur. Boot full. Gördüğünüz gibi dosya yok diyor arkadaşlar. Bu arkaya gösteriyor şu an.
Kapatıyoruz ve P C cam yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorlar mı? P C cam yazıyor.
Hı hı.
Ve arkadaşlar bilgisayardan şimdi bu sadece Bandicam uygulamasında oluyor arkadaşlar. Şu, şu uygulama. Şimdi giriyoruz. Şu. Arkadaşlar birden izin veriyoruz. Evet diyor. Görüyorsunuz. Evet diyoruz. Ve arkadaşlar burada Bandicam logosu çıkacak şimdi. Ve oradan girdikten sonra kameramızın ayarlarını yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bandicam logosu çıktı. Şimdi uygulamamıza girecek. Girmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar şuradan webcam, e, şuraya basıyoruz webcam kamera paylaşımına. Arkadaşlar şurada webcam yazıyor. Oradan kameramızın e, şeyini kameramızın şeyini yaz, bakıyoruz. Bastıktan sonra gelişmişe tıklıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi
Büyütelim bunu. Büyütelim ekranı. Hemen büyütürüz arkadaşlar.
büyütüyoruz.
Bakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu videolarda da kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar bakın, ayrıntıya bakın. Burada bakın. Ver.
Ver onu. Ver kamerayı. Kamerayı ver.
Fazla da gelmiyor.
Dur. Kamera açık değil ki.
Açık olmasına gerek yok. Böyle kaldığında da oluyor. Ekrana bak.
Heh, o zaman e, arkadaşlar oradaki ekranı bakın arkadaşlar.
Ekrana bak.
Bu e, Yunus'u çekti. Bakın arkadaşlar şu an sanki biz kameradayız ve Yunus bize el sallıyor, oradan bakıyor bize.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir o şey arkadaşlar. Hiç e, gitmenize gerek yok arkadaşlar. Hiç e, bilgisayar kamerası almanıza gerek yok. Bir tane aksiyon kamerası almanız yeter arkadaşlar. Şöyle bir tane. Ondan sonra da arkadaşlar görüyorsunuz şöyle bir tane. Almanıza gerek yok. Bunu alıyorsunuz. Yaptıklarımı yapıyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. Şurada da küçük bir mikrofonu var arkadaşlar, göstereyim. Gel ya. Şurada küçücük bir mikrofonu var arkadaşlar.
Evet.
Oradan da yapılabiliyor. <clears throat> Mikrofon girişi yok. Yaptırması on beş T L falan zaten arkadaşlar. Yaptırabilirsiniz, takabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk da bizden bu kadar arkadaşlar. Böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız
Kanalımıza abone olun ve like atmayı, burada karikatür var.
like atmayı unutmayın.
Ona basın, like atın.
Ezber ezber her şey ezber. Arkadaşlar e, bu serilik sizden tam yirmi like istiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yirmi like.
Çünkü az abone olduğumuz için. Arkadaşlar sizlerden tam yirmi like istiyoruz arkadaşlar. yirmi yirmi istiyoruz arkadaşlar. E, bugünlük gerçek.
Umarım atarsınız.
Evet, umarım atarsınız.
Ona atarsınız.
Sağda solda videolar var arkadaşlar. Onlardan birine gitmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ona basın.
Ee, bugünlük tekrardan bizden bu kadar. Böyle videoların daha fazla gelmesi için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın.
Bay bay.